Merhabalar efendim. Bugün siyasi sebeplerle cuma namazı terk edilebilir mi sorusunun cevabını arayacağız. Siyasi sebeplerle cuma namazının terk edilmesi konusu gençlik yıllarımızda en çok tartıştığımız konulardan bir tanesi. İnsanların bir kısmı siyasi İslamcı diye nitelendirdiğimiz bir kısım insanlar, radikal İslamcı gruplar diyorlardı ki Türkiye'de Kemalist bir rejim var, işte İslam'a uygun olmayan, İslam'a aykırı bir rejim var. Hakimiyet İslam'da olmadığı için devlet başkanının meşruiyeti yoktur. Bundan dolayı da İslam hukukuna göre, özellikle de Hanefi hukukuna göre devlet başkanı olmadan, devlet başkanının izni olmadan, meşru bir devlet başkanının izni olmadan cuma namazı kılınamaz deyip cuma namazını kılmazlardı. Bununla ilgili birçok tartışmanın o zamanlar yapıldığını bizim yaşımızda olan insanlar bilirler. Hatta bazen bu tartışmalar o kadar ileri seviyeye giderdi ki insanlar işte cumacı, cumasız diye adeta böyle gruplara ayrılmıştı. Siyasi gerekçeler namazın terkine bahane yapılmıştı. Halbuki Kur'an-ı Kerim bize Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillah ve zerul bey ayetinde Cuma suresinde çok açık bir şekilde ey iman edenler, Cuma günü namaz için çağrıldığınızda, Allah'ın zikrine çağrıldığınızda Allah'ın zikrine adeta koşarcasına gidin ve insanın en çok terk etmekte zorlandığı şeylerden bir tanesi ticarethanesidir. Ticarethanelerinizi de kapatın ya da işinizi bırakın, Cuma'yı ihmal etmeyin diye, Cuma'yı terk etmeyin diye ayet-i kerime mutlak bir emir, bütün müminlere, umum olarak bütün müminlere istisnasız mutlak bir emir, yani cuma namazının kılınmasını emreder. Hiçbir şarta bağlamaksızın insanların en önemli işlerini dahi terk edip cuma namazına gitmesi gerektiğini söyler. Cuma namazına kimlerin gitmesi gerektiğini belirten başka bazı hadis-i şerifler de vardır. Bu hadis-i şeriflerden hareketle cuma namazı işte hür olanlara, köle olmayanlara, çocuk olmayanlara, bülûğ çağında olanlara farzdır gibi bir takım sınırlandırmalar getirmiş, getirilmiştir. Ancak bunlar yani mükellefiyeti ortadan kaldırmak için değil, o insanların yani çocuğun üzerine ekstra bir yükümlülük yüklememek için, kölenin üzerine bir yükümlülük yüklememek içindir. Yani bir köle pekala cuma namazına gidebilir, bir çocuk pekala gidebilir, hatta gitmelidir. Kadınlar da kadınlar için de cuma namazına gidebilir, hatta gitmelidir benim kanaatime göre. Ama işte tarih içerisinde onlara tanınan bir takım ruhsatlar Genel adeta kural haline dönüşmüş ve insanlar, kadınlar cemaati cuma namazını terk etmişler. Allah'ın zikrinden, Allah'ın zikrinden istifade etme ve beraberce insanların Allah'ı adını anıldığı mescitlerde ibadet edebilme imkanını adeta böyle parça parça işte çocuklar gitmesin, şunlar gitmesin, bunlar gitmesin denilerek takım istisnalarla alan oldukça daraltılmıştır. Cuma namazının şartı değildir bir devlet başkanının, yani meşru bir devlet başkanının iznine bağlı olmak Kur'an-ı Kerim'e göre, hadis-i şeriflere göre. Fakat İmam Ebu Hanife Hazretleri bir takım maslahatlardan dolayı ya da uygulama öyle olduğu için kendi zamanına kadar imamların, yani devlet başkanlarının, devlet başkanlığı manasında imamların iznine bağlamıştır cuma namazını, onlar izin vermelidir diye adeta bir sınırlandırma, bir kayıt getirmiştir. Bu tür kayıtlar, bu tür ayetin mutlakının takyit edilmesi Hanefilerce nesih olarak görüldüğünden dolayı böyle kayıtların olduğu yerlerde muhakkak daha e, meşhur, sahih rivayetlerin olması gerekir. Halbuki bu konuda Hanefilerin dayandığı hadisler bir iki tane farklı rivayet var. İkisi de zayıf rivayetler. Bu rivayetlerle böyle bir nassı, yani Kur'an ayetini takyit etmek oldukça güçtür. Hanefi usulüne göre bu imkansızdır. Fakat Hanefiler zannediyorum ayetlere dayanarak değil, kendi zamanlarına kadar olan uygulamadan hareketle Hanefi fukahası kendi zamanlarına kadar olan uygulamadan hareketle böyle bir sınırlama getirmiştir. Yani demiştir ki devlet başkanının izni gereklidir. Neden? Çünkü bu şuna bağlıdır. Cuma namazları şehirlerde kılınmalıdır ve tek bir yerde kılınmalıdır. Bir şehirde tek bir yerde cuma namazı kılındığı takdirde cuma namazını kimin kıldıracağı, hutbeyi kimin okuyacağı tartışma konusu olacaktır. İşte bu tartışmalardan kurtarmak için Hülefai Raşidin döneminden itibaren de cuma namazlarına imam olacak olan kişilerin, cuma hutbesini okuyacak kişilerin devlet başkanları tarafından tayin edilmesinden dolayı uygulama bu şekilde olduğundan Hanefiler böyle bir şartı gerekli görmüşlerdir. Şehirde olması cuma namazının şehir şartı ve şehirde tek bir yerde kılınması şartına bağlı olarak böyle bir şartın ortaya çıktığı söylenebilir. Yani aslında pekala devlet başkanının izni olmadığı zaman da cuma namazı kılınabilir. Nitekim Hazreti Osman kuşatıldığı zaman insanlar Hazreti Osman'dan haber alma imkanlarına sahip değillerdi. Hazreti Ali Efendimiz öne geçirdiler. Hazreti Ali Efendimizin idaresinde cuma namazını kıldılar. Bahreyn'e gittikleri zaman Hazreti Ebu Hureyre Hazreti Ömer'e bir mektup yazarak burası bir köy, burada namaz kılabilir miyiz, cuma kılabilir miyiz dediği zaman Hazreti Ömer evet, köyde olsa orada cuma namazı kılabilirsiniz, cuma namazını asla terk etmemelisiniz şeklinde talimat verdiğini görüyoruz.
Yani cuma namazı İslam'ın şeairidir ve bu şairin toplu yapılması, birlikte yapılması, kutsal mabetlerde, insanların bir araya geldiği ihtişamlı güzel mabetlerde yapılması, kalabalığın insan psikolojisi üzerinde, insanların çocuk, kadın, bütün hepsi üzerinde uyandırdığı o kalabalığın psikolojisi etkisinden insanların istifade etmesi gerekiyor. Esas olan burada zikirden ziyade belki Allah'ın adının etrafında insanların, inanan insanların bir araya gelmesidir. İşte cuma namazının temel gayesi, İslam'ın şairi olan bu ibadetin temel gayesi insanları bir araya toplamaktır, cem etmektir. Bundan dolayı da cuma namazı, cuma günü insanları topladığı için, namaz da insanları topladığı için tek bir camide, tek bir mescitte, tek bir şey şehirde, büyük şehirlerde özellikle isimlendirme de bu toplayıcılık niteliğinden hareketle isimlendirilmiştir, isimlendirilme yapılmıştır. Şimdi bambaşka bir tartışmayla karşı karşıyayız. Evet, geçmişte İslamcılar devlet başkanlığı konusunda ısrarla bir hakimiyet olmadan cuma namazı kılınamaz diye ısrar ettiler ve sonuçta devlet başkanlığını ele geçirdiler. Şu anda devleti yönetiyorlar. Fakat tam istediğimiz şekilde bir şey gerçekleşmedi. Bu sefer tam aksi bir şey gerçekleşti. Devleti ele geçiren insanlar devletin imkanlarını kullanarak cuma namazlarında, cuma hutbelerinde halkı, insanları, cemaati bölecek, parçalayacak, onları hain ilan edecek bir takım hutbeler okumaya, cuma namazını, cuma hutbesini adeta siyasi propagandaya dönüştürmeye başladılar. İşte bunun üzerine şimdi tam aksi istikamette bir yöneliş ortaya çıktı. İnsanlar ister istemez diyorlar ki beni itham eden, beni suçlayan insanların arkasında niye cuma namazı kılayım, niye cuma namazına gideyim? İşte cuma namazının yine siyasi sebeplerle, gerekçelerle terk edilmesi durumu karşımıza çıktı. Aslında cuma hutbesi bir ibadettir. Hanefilerde özellikle cuma namazının öğlen namazı dört rekattır. İki rekat cuma namazının farzının kılınması, iki rekat da adeta cumanın hutbesi vardır. Onun yerine işte dört rekatlık namazın son iki rekatı yerine cumanın hutbesi girmiştir. Cuma namazında hutbeyi dinlemek bunun için son derece önemlidir. Son derece kıymetlidir ve cuma hutbesi ibadet havasında dinlenilmelidir demişler. Bir hutbe olmalı ve İslam alimleri hutbe olabilmesi için besmelenin, hamdelenin, salvelenin olması, Allah'ın zikrinin yapılması, yani Kur'an'dan bir sure ya da birkaç ayet-i kerime okuyup birinci hutbe kısmının bitirilmesi, daha sonra ikinci hutbede de Müslümanlara dua edilmesi gerektiğini söylerler. Cuma namazının mahiyeti budur. Cuma namazı hutbesi böyle okunmalıdır. Peygamber Efendimizin de beş yüz civarında cuma namazlarında hutbe okuduğu bilinmektedir. Fakat cuma hutbesine dair ondan nakledilenler çok azdır. Bu da Peygamber Efendimizin cumalarda ısrarla Kur'an surelerini okuduğunu bize göstermektedir. Değişik konulara cuma namazlarında girmediğini, Peygamber Efendimizin farklı konulara, güncel konulara girmediğini Peygamber Efendimiz'den Cuma'da cuma namazı ile ilgili hutbeler de nakledilen bilgilerin azlığından hareketle böyle bir hükme varıyoruz. Böyle bir hüküm ortaya çıkmış oluyor. Bundan dolayı geçmişte ulema cuma namazlarında son derece dikkatli bir üslup kullanılmasını istemişler. Hatta bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Meşihat yani Şeyhülislamlık Dairesi cuma namazlarının hutbelerinin Türkçe okunmaması, hatta Türkçe okumanın tahrimen mekruh olduğu fikrini, fetvasını vermişler. Çünkü demişler bu hamdeledir, salveledir, Kur'an surelerinin okunmasıdır ve halka, cemaate dua edilmesidir. Bu da Arapçada yapılabilir, Kur'an'dan bir sure okunabilir. Cuma namazının içine günlük politikalar cuma hutbesinin içine karıştırılmamalıdır şeklinde düşünmüşler. Osmanlı'da bir devletti. Pekala propaganda yapabilmek için sultanlar hutbeleri kullanabilirdi. Ama böyle bir maksatla hutbeleri kullanmayı uygun görmemişler. Fakat Cumhuriyet kurulur kurulmaz hemen yirmi dörtte Diyanet İşleri Başkanlığı kurulmuş. yirmi beşte ilk yaptıkları şeylerden birisi Diyanet'in teşkilat kanunları çıkmadığı halde ilk yaptıkları şeylerden bir tanesi Cuma hutbelerinin Türkçe'ye tercüme edilmesi ve Cuma hutbeleri üzerinden insanlara propaganda yapılması, tek tip insan modeli yetiştirme maksadıyla adeta bu projeyi gerçekleştirmek için Cuma hutbelerinde kullanılması. Fakat tarih içerisinde son bin dokuz yüz, iki bin on beş iki bin on altı yıllarına gelinceye kadar Cuma hutbelerinde propagandanın bu derece siyasallaştığının örneklerini görmüyoruz. Şu anda Cuma hutbelerinde özellikle insanların dışlandığını, günlük politikaya uygun hutbelerin üretildiğini, hutbelerin adeta istihbaratçı mantığıyla, adeta toplumu yönlendirmek maksadıyla hutbelerin kullanıldığını müşahede ediyoruz. Dinin politikaya alet edilmesi, günlük politikaya alet edilmesi, dinin en önemli ibadetlerinden birisinin, dinin meşairinden, İslam'ın şiarından, alametlerinden olan Cuma hutbesinin günlük politikaya alet edilmesi ve Cuma hutbesinde insanlar Allah'a dua etmesi gerekirken peygamberlere, peygamberlere dua edip halka, yani cemaatin birlik ve beraberliği için dua etmesi gerekirken adeta tefrika çıkarmak, fitne çıkarmak, insanları hıyanetle suçlamak için cuma hutbeleri kullanılmaktadır. Bütün buna rağmen, bu şekilde bir siyasallaşmaya rağmen cuma namazları kılınmalı mıdır? Evet, kılınmalıdır. Niçin kılınmalıdır? Çünkü cuma namazı hamdele, salvele, Kur'an zikrinden ibarettir. Araya bir takım insanların farklı bir şeyler sokması, sokuşturmaya çalışması o cumanın değerini, kıymetini ortadan kalkmasına sebebiyet vermez. Cuma asla terk edilmemeli. Cuma hutbelerinde kötü sözleri söyleyen, sarf eden insanların söyledikleri sözler kendilerini bağlar. Allah'ın dinine hiçbir şekilde zarar vermeleri asla mümkün değildir. Müslümanlar camilerde adeta birlik, beraberlik içerisinde bu İslam'ın en önemli şiarını, ibadetini yerine getirmeli. Birlik ve beraberliklerini politikacıların parçalamasına izin vermemeli ve asla politik sebeplerle birbirine düşman olmamalıdır. Bir başka konuşmada, bir başka soruda görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.